Yılmaz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba efendim, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bugünkü konumuz şahıs şirketleri nasıl kurulur? Yükümlülükleri nelerdir? Sizden duymak istiyoruz. Diyelim ki bir şahıs olarak ben geldim, bir şirket kurmak istiyorum. İlk başta ne yapmam gerekiyor?
Evet, şahıs firmalarının kuruluşu önce firmayı kurmak isteyen kişinin kuracağı yerin kira kontratı, yani bulunan yerin adres bilgileri lazım. Kira kontratıyla beraber şahsın E-Devlet şifresiyle Maliye Bakanlığı'nın interaktif vergi dairesinin üzerinden başvuru yapılıyor. Başvuruyu yaptığımız tarih itibariyle aynı gün veya vergi dairesinin iş yoluna göre bir sonraki güne kadar tescili sistemden yapılıyor. Tescil yapıldıktan sonra bir hafta içerisinde de yoklama ve tespit yapıldıktan sonra mükellefiyetin normal vergi sorumluluğu başlamış oluyor.
Vergi sorumluluğu başladı. Vergi sorumluluğu başladıktan sonra ne tür beyannameler vermesi gerekiyor bir şahıs şirketinin?
Evet, ne gibi sorumluluklar oluyor? Tescil yapıldığı günden itibaren mükellefiyetin artık yerine getirmesi gereken ödevler ve sorumluluklar da başlıyor. Bunların başında maliye vermesi gereken standart, KDV, muhtasar, geçici vergi ve yıllık gelir vergisi beyannameleri var. KDV beyannamesi düzenli olarak her ay gelir ve giderlerin KDV tutarlarını beyan ediyorsun ve bunu devlete ödüyorsun. Bu her ay düzenli olarak verilir. Satışlarıyla beraber almış olduğun faturaların belirli bir hesaplama doğrultusunda maliye bildirimini yapıyorsun. Muhtasar beyannamemiz var bir de. Muhtasar beyanname sigortalı işçi çalıştıranlar aylık, sigortalı çalıştırmayanlar 3 aylık verebilir. İsterse onlar da aylık verebilirler. Muhtasar beyanname maalesef geçmişten gelen bir şey var. Sanki sadece kiradan ibaret verilir gibi bir durum var. Hayır. Sigorta, kira, serbest meslek makbuzları, yani avukatlar ve mali müşavirlerin kesmiş olduğu makbuzlara binaen de veriliyor. Aynı zamanda mükellef olmayanlardan yapılan ticari faaliyetlerden stopaj oranı vardır. Zirai ürünlerde stopaj vardır. Tarımsal ürünlerde stopaj vardır. Bunların bildirimleri tamamen muhtasar beyannamesiyle yapılıyor. Yani örnek bir kasap hayvan alıp satımı yapıyor, kesimi yapıyor. Bunu muhtasarla bildiriyor. Bir balıkçı düşünelim, balık ürünleri alıp satıyor. Bunu muhtasarla bildiriyor. Bir tarımcı zirai ürünler, bakla, bakliyat gibi ürünler, yumurta gibi ürünlerin muhtasarda stopaj vergisi var. Bunlar borsada tescil edildikten sonra muhtasar beyannamesiyle ödeniyor. Ve üçüncü olarak da geçici vergi var. Geçici vergi Kişinin her 3 ayda bir gelir ve giderlerinin bir hesap özetiyle maliye bildirilip, kar ise vergisini %15'ten yıl içinde veriyor. Zarar ise standart bir damga vergisi var, onu ödüyor. Bir de yıllık gelir vergisi var. Yıllık gelir vergisi de Mart ayında, her sene Mart ayında devlete bildiriliyor. Yıllık gelir vergisinde yıl içindeki ticari kazançları, onun haricinde varsa başka kazançları bu beyannamede bildirilerek devlete veriliyor. Geçici vergiden farkı gelir vergisinde artan oran vardır. Geçici vergiler yıl içinde %15'ten hesaplanır. Gelir vergileri ise %15'lik aşan dilimin haricinde 20 ve ondan sonra artarak %40'a kadar çıkmaktadır. Gelir vergisi de bu şekilde hesaplanıp devlete bildiriliyor.
Bu şekilde şirketin vermiş olduğu, yani yeni kurmuş olduğumuz şirket bütün vergisel olarak tutarlarını, vergilerini ödemiş oldu. Peki bu şirketin karşılığında sigorta işlemleri, BAĞKUR işlemleri nasıl oluyor?
Tabii kişi vergi mükellefiyeti tescil olduğu tarih itibariyle de hemen sistem otomatik olarak, daha önceden kişiler kendileri kayıt yapıyordu ama şu anda sistem online olduğu için vergi kaydı maliyede aktif hale geldiği andan itibaren Bağkur'da da, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda da BAĞKUR aktif haline geliyor. Aktif haline gelir gelmez BAĞKUR kaydı işliyor. Daha önceden eskilerden Bağkurlu ilk defa BAĞKUR kaydı oluyorsa 8 ay gibi bir zaman bekliyordu veya ikinci defa oluyorsa 4 ay gibi zaman bekliyordu. Şu anda yeni uygulamayla vergi mükellefiyeti başladı. BAĞKUR tescil olduğu andan itibaren sağlık sistemi aktif hale gelip ve sağlık sisteminden tamamen yararlanabiliyor. Bağkur'un da belli bir ödemesi var. BAĞKUR'da yine asgari ücret üzerinden en az olarak hesaplanır. 2022'de 5004 lira üzerinden. Bunda BAĞKUR borcum varsa normalde 1726 lira 38 kuruş tahakkuk ediyor. Ama bunu düzenli ödeyen bir vergi mükellefi, aynı sigortada olan %5'lik indirim Bağkur'da da mevcut. O zaman da 1476 lira 18 kuruş olarak her ay düzenli devlete ödeyebilir. Burada artı bir şey var. Eğer bir Bağkur'dan dolayı sigortası olan vergi mükellefi Bağkur'unu 60 gün, yani 2 ay gibi karıştırılmasın. Çünkü 31 çeken aylar var. 60 günü geçirdiği zaman bir primini ikinci ay geldiği zaman orada 60 günü geçirdiği zaman BAĞKUR sağlık sistemini otomatik olarak devre dışı bırakıyor ve yararlanamıyor. O BAĞKUR primini ödemek zorunda kalıyor. Ödemezse vergi borcu 1726 lira gibi rakam üzerinden tahakkuk etmeye devam eder.
Bağkur'umuzu da ödedik. Peki bu Bağkur'da bir genç girişimci durumu var. Diyelim ki ben genç girişimciyim. Genç girişimcinin şartları nelerdir ve genç girişimci olunca ne tür bir vergi avantajları doğuyor bize?
Evet, genç girişimci, evet, vergi mükellefiyeti başladığı tarihten itibaren maliyeye genel amaçlı dilekçelerden kendisinin genç girişimci olup olmadığına dair, genç girişimci şartlarını oluşturuyorsa kendisine genç girişimci belgesi verilmesini talep eden bir yazı dilekçe gönderiyor. Maliye de incelemeleri sonucunda ilk defa vergi mükellefi olmuş ise ve 18 yaşından büyük, 29 yaşından küçük ise, şartları da oluşturuyorsa kanunun belirlediği şartları, devlet ona genç girişimci bir yazısı veriyor. Bununla da bir yıl BAĞKUR primini devlet karşılıyor. Güzel bir indirim bu. Bir yıl devlet karşılıyor. Aynı zamanda da vergi mükellefiyetinde de 3 yıl %75.000 TL'ye kadar, yani 75.000 TL'ye kadar her yıl 75.000, bir sefer 75.000 değil, her 3 yılda bir 75.000 TL'ye kadar vergiden muaf tutuyor karını. Yani sen yeni işletme kurmuşsun, ilk defa bir ticarete girmişsin, senin ailende aynı işi sektörü yapan yok. Bu maliyenin incelemesi sonucunda sana böyle bir hak veriyor ve 3 yıl seni 75.000 TL'ye kadar vergiden muaf tutuyor. Bu da güzel bir şey.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim efendim.
Muhasebe Gönüllüleri sayfasını takip etmenizi istiyoruz. Aynı zamanda muhasebegönüllüleri.com sitemizde bu konuyla ilgili detaylı bir şekilde yazılarımız olacak. Ödenmesi gereken vergiler, dilimler gibi konuları incelemek için sitemizi ziyaret edebilirsiniz.